Türkiye Lider Marka Ödülleri törenine hepiniz hoş geldiniz.
Yılın VIP araç tasarım ve uygulama markasında ödülün sahibi ÜçEL İstanbul VIP. Şirket kurucuları Kadir İngenç ve Tunahan Temeli alkışlarınızla yine sahneye davet ediyoruz efendim.
Projelendirmeden üretim, inovasyon ve Ar-Ge odaklı bakış açısıyla çalışmalarını sürdüren ÜçEL İstanbul VIP, özgün tasarımı ve kaliteli üretim ile sektöründe ön plana çıkıyor.
Kutluyorum.
Ben ödülle kaldım.
Estağfurullah. Bak düğmeyi kopardık ama öyle diyeceğim.
Ödülünüzü takdim edeyim. Buyurun şöyle, merhaba, buyurun.
Tebrik ediyorum efendim. Ödül sizde, mikrofonu beyefendiye. O zaman ödülü siz alın, mikrofonu beyefendi alsın.
Öncelikle böyle bir güzel bir gecede güzel insanların karşısına çıktığımız için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Organizasyonu düzenleyen ekibe ve çalışan, bünyemizde çalışan ekip arkadaşlarıma da buradan selam gönderiyorum. Bizi takip ediyorlar şu anda. Tunahan Bey'in bu sektöre beni sokarken 2009'da uğraşına ben hep önüne geçmiştim. Ama kendisi başardı ve şu an sizlerin karşısına çıkmamızda en büyük destekçimiz Tunahan Bey'e teşekkür ediyorum.
Ödülü el değiştirin size. <laughs>
Ben de çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Tebrik ediyoruz. Hemen bir kare fotoğraf çekilelim şöyle.
Çok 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 kutluyorum. Bir fotoğraf çekelim lütfen. Özge Hanım şöyle.